Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Bed Wars oynuyoruz. Geliyor mu? Kale koymuş. Okay. Siyah oldum arkadaşlar. Direkt içinden geçeceğimi düşünüyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Biliyorum biraz hızlı bir başlangıç oldu. Ama yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Lan adamın bedi yok. Arkadaşlar çocuğun bedi yok. Lan arkadaşlar adamın bedi yok. Nasıl oluyor? O nasıl işmiş? Oho. İlk benden başlama, o gerizekalıdan başla. Abicim ama ben ne yaptım sana ya Allah aşkına. Lan sen gerizekalı değil misin? Seni bir keseyim. Lan. Abi ne oluyor? Ben bu işten hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Adam kırıyor kaçıyor, kırıyor kaçıyor ya. Bu arada o kırmızıyı almam lazım. Ben ona kafayı taktım arkadaşlar. Bakın buradan maçı win'e döndürürsek tadından yenmez arkadaşlar. Bir demir kılıç alacağım. Bak ya yapma abi. En gıcık olduğum şey arkadaşlar. En çok gıcık olduğum şeylerden biri. Bu adamın yaptığı. Abi. Neyse arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar sıradaki maçımıza geldik. Daha ya. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Hiçbir şey. Lan! Bu direkt Ender Pearl mi atmış? Ana arkadaşlar bunda Ender Pearl varmış. Onunla gitmiş. Yo. Lan bu neyle geldi? Tövbe. Arkadaşlar yol yok, bir şey yok. Adam nereden geldi?
Abi ben bu işten hiçbir şey anlamadım diyorum. Başka da bir şey hiç demiyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Gel. Gel. İlla doğrayayım seni. Bu arada adamın sülüğü çok pis oluyor arkadaşlar. Bende sülük olmadığından dolayı adam alıyor. Yani düşünemiyorum yani valla. Arkadaşlar adamda sülük var. Hayır. Ne alaka abi? Arkadaşlar illa double gireyim bari. Şimdi takım arkadaşım noob çıkacak. Diğer takım full sülük. İyi izleyin. Oynat bakalım arkadaşlar. Hadi bakayım. Bak. Gördün mü? Ben de şans bu işte. Bizdeki şans böyle arkadaşlar. Bizim şansımız böyle çalışıyor maalesef. Bir adamlara bak. Lay lay tık tık lay. Arkadaşlar bu da benim şansım. Ne yapalım? Bu da bizim şansımız be arkadaşlar. Kurumuş boğazım. Yeter lan boğazım kurusun. Hello. Kırdım. Şimdi bunlar bana dalacak arkadaşlar. Benim tek bir tane yapmam gereken şey var. Altın kılıcı beklemek. Ya lütfen. Lan sen nasıl daha yeni geliyorsun? Maç bitti abi. Arkadaşlar maç bitti, adam yeni geliyor. Kafayı yiyeceğim. Hiçbir şey demiyorum. Sana bir git. Ben geldim abi. Hello my friends. Hello. Öldün çık. Bize. Orada bize kırıldık arkadaşlar. Onu anlayamıyorum. Bizim turumuz anca bitti. Adamlar anca.
Vallahi hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar ben zaten. Ya arkadaşlar kupanız yüksek olunca adamlar pro oluyor veya sülüğü full oluyor. Yani alamıyorsunuz. Bir tane maç bile alınmıyor arkadaşlar kolay. Yani işiniz çok zor oluyor arkadaşlar. Kademeniz yüksek olursa. Ah, mesela bu da vereyim. Abi ben senin şansını... Hello. Tahta yapmış. Okey. Bir tık ayvayı yedik mi arkadaşlar? Katılıyor musunuz bana? Bir tık ayvayı yedim. Cidden söylüyorum ki bir tık ayvayı yemiş olabilirim. Neyse arkadaşlar 40 tane demirimiz var. Bunlar iş görür. Umarım ateş topu atmaz bu arada. Abicim. Arkadaşlar bu <laughs> tamam ya, bir tane daha giriyorum abi, sinirim bozuldu. Ama abicim bak, bizim turumuz daha yeni bitiyor. Veya benim takım arkadaşım niye bu kadar geç geliyor? İşte bendeki şans arkadaşlar. Bendeki şans da bu. Bizdeki şans arkadaşlar. Bu sefer de noob. Yani yeni başlamış. <sighs> Bendeki şans niye böyledir? Adamlar. Kanka kırıldığınız gibi ya. Başaramadık abi oldu sanki. Ya ben... <laughs> Arkadaşlar yolunuza dikkat edin giderken. Adamlar kırmaya çalıştı, kıramadı. Biz kırdık arkadaşlar. Yolu onlar çekti, biz kırdık. <laughs> Nasıl bir şey ya? Yolu onlar çekti, biz kırdık. <laughs> Yolu onlar çekti arkadaşlar. Biz de kırdık valla. Onlar bize kırmamız için çekti zaten arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımız için. Yani bu da yeni bir moda arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Hadi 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 hadi. Şimdi biraz yün. Okey. Oo, geliyor Kiko arkadaş. Ninja ayakkabıları. En çok korktuğum şey. Okey arkadaşlar, ninja ayakkabılarına karşı 3 boyutlu da olmanız lazım. Ya adamlar takım olmuş. Arkadaşlar bunlar takım olmuş. Ben saymıyorum burada böyle bir şey. Selamünaleyküm. Ne oluyor lan orada? Lan kendi arkadaşını öldürdü. Ha? Selam. Geber. Ne oluyor abi? Arkadaşlar şu an burada ne yaşandığı hakkında hiçbir fikrim yok. Ama tek bildiğim şey garip garip olayların gerçekleşmesi. Neyse. Şuraya fazladan kılıçlarımı koyayım da arkadaşlar. Birazcık ateş topu alacağım. Direkt atak yapacağım. Gelin bakalım. Bu siyah haddini bildireceğim arkadaşlar. Ana kırılmış. Ne oluyor abi? Arkadaşlar bunlar kafayı sıyırmış gibi geldi bana. Ne diyormuş? Kakiliyiniz mi? Hadi bakalım. Ben geldim. Hello gençlik. Bir git. Lan tamir etti. Heh, bizimki de geldi. Çık. Senin takım arkadaşın yok mu oğlum Allah aşkına ya. Tamamdır. Titan ayakkabıları alabiliyorum. Çok güzel. Titan ayakkabı diyorum ama ninja ayakkabısı arkadaşlar. Siz boş verin.
Hemen kendi chest'imi yeniden koyayım. Arkadaşlar niye koyuyorsun derseniz öldüğümde yeniden kasılmakla uğraşmayayım diye. Haberiniz olsun. Ninja ayakkabım vardı, unuttum. Bu arada adam pro gibi. Büyük ihtimal sülük de kaynıyor bunda. Ama yine de şansımı deneyeceğim. What is your name? Oh my god. Hop, hop, hop. Bir de o kadar para yatırmış oyuncu olacakmış. Arkadaşlar bundan oyuncu falan olmaz. Geçin şu işleri ya. Vallahi arkadaşlar. Bunlardan bu çocuk bunun vallahi oyuncu olmaz arkadaşlar bundan. Oo, mavi kale yapmış. Kaleyi kırmak en sevdiğim şeylerden biridir. Gelin bakalım. Evet. Ay yanlış oldu. Lan adam gelmiş. Bunda sülük yok arkadaşlar. Ben sülük vardır diye bekliyordum. He, anladım. Şöyle bir ateş topu atayım. Lan bunlar kaplamamış ki. Bir dakika, geriye dönük. Hop. Ya. Arkadaşlar ne yapalım işte. Bu da benim. Abi! Ben gerizekalının tekiyim vallahi. Tekiyim arkadaşlar, ben gerizekalının. Atlamasa iyi bu arada. Şeyin bitmesini bekliyorum, sonra anında şey yapacağım, bunu yapacağım. Yapacağım şu. Ama nasıl bir gerizekalıysam ben bunu da beceremiyorum. Hadi. Almışım ben. Kaybettim sandım. İyi. Vallahi bizi uyar arkadaşlar. Hemen bir tane daha gidelim. Hadi ya, sıçrama etkisini ver. Heh. Güzel. Cillop gibi de.
Arkadaşlar burada şöyle ay. Ya bu oyun benim bir şey göstermeme hiçbir zaman izin vermiyor. Aa, bizimki pro galiba arkadaşlar. Pro gibi ağız şekli var. Pro. Bizimkine pro çocuk diyeceğim ben artık arkadaşlar. Çünkü pro çocuk. Şöyle. Hemen hemen. Hemen arkadaşlar. Hemen gidelim. Kırmamız lazım onu. Biliyorsunuz. Oyunun amacı bu. Lan! Lan ne oluyor? Abi! Saniye. Abicim yine gireceğim arkadaşlar. Yine gireceğim lan. Hadi. Yine giriyorum abicim. Ben orada daha demin nasıl kaçtım? Hiçbir şey anlamadım. Nasıl kaçmayı becerdim arkadaşlar ben orada? Bana birisi bunu açıklasın. Ben orada nasıl kaçtım? Abicim ben buradan orada daha demin nasıl kaçtım hiçbir fikrim yok. Ne oldu hakkında da hiçbir fikrim yok. Bu oyunda neler yaşandığı hakkında hiçbir fikrim yok zaten. Yani ben... Lan! Oha! <laughs> Abi neyin kafası ya? Bu arada takım arkadaşıma bakayım ya. Hani lan Red nerede? Red, Red, Red. Oo, bizimki iyi bir arkadaşlar. Hello kanka, biz seninle aynı takımda olacağız. Selamun aleyküm kardeşim, biz seninle aynı takımız. Dur arkadaşlar, şuna bir gitar gösterisi yapayım. Düt, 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 düt. Tittiri tittiri tittiri.
Tık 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 tık. Böyle bir tane bir tane bir tane. Arkadaşlar bu oyunda herkesi direkt yenmeniz için oyunun prosu olmanız lazım. Yani aynı benim gibi. Aynı benim gibi bu oyunun prosu olursanız aynı benim gibi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayın, tamam mı? Şimdi hemen geliyorum. Şöyle kırıyorum. Sonra nerede? Nerede? Etrafıma bakınıyorum. Adamları gördüm. Koşuyorum üzerlerine. Vuruyorum, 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 vuruyorum. Gitti bir. Sonra buna zıplayarak vuracağım. Ama korkanın teki arkadaşlar. Bunun gibilerden hiçbir şey olmaz. Yani siz bunun gibilerden hiçbir şey beklemeyin. Ben bu yüzden direkt burada çıkacağım. Bak şimdi kandırdım. Geri zekalı. Tıkı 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 tıkı. Allah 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 Allah. Hello. Ana zaten görünmüş ya. Ne oluyor? Allah aşkına sen hiç mi ses kasmazsın? Arkadaşlar bu adamlarda ses kasma bilgisi sıfır galiba. Bizimki ne yapıyor bu arada? Ya sen şaka yapıyorsun. Vallahi şaka yapıyorsun ya. Ya ben burada yargılara gidiyorum. Adamın uğraştığı işlere bakın arkadaşlar ya. Yok böyle bir şey. Ya da bunun yerine altın kılıcı mı beklesem ki? Tamam hadi onu bekleyeceğim. Aslında demir kılıç varken altın kılıç almak saçma ama ben böyle yapıyorum arkadaşlar, siz yapmayın. Yani bana böyle daha iyi geliyor. Size nasıl daha iyi geliyorsa öyle yapın siz. Ben böyle yapıyorum sadece. Hemen buradan gidiyorum. Bizimki o kadar çok kasılmış ki tahtayla yol çekiyor. Hatta şimdi de katman kayasıyla yol çekiyor. İşte bu kadar gerizekalı. Şöyle gidiyorum. Gidiyorum. Gördüm. Gördüm. Tak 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 tak. Tak, tak. Öldü mü? Öldüğünden eminsek hemen yolumuza devam ediyoruz. Buradan iniyorum. Adamı gördüm. Hemen işe geçiyorum. Taramalı bomba. Adam bize daldığını fark ettim. Lay lay tık tık lay. Lay lay tık tık lay. Bu bize gitme. Şaşırdım ama hayır.
Hemen böyle gidiyorum arkadaşlar. Ve kırıldık, güzel. Sen hangi salaklığı yaptın? Ya ben abi kafayı yiyeceğim. Abicim ne alaka, ne alaka? Arkadaşlar ne alakası var? Bunun bununla ne alakası var ya? Bu arada arkadaşlar vs atmak isteyen ismim burada. Benim bot olduğumu düşünüyorsanız ismim burada. Arkadaşlık at, ekleyelim vs. Hadi bakayım. İddialıyım. Arkadaşlar vs atacaksanız iddialıyız. Hem de sonuna kadar. Şüphelimiz. Selam. Lan! Lan adama yünle vuruyorum. Yok böyle bir şey. Hello. Böyle girerim. Böyle vur. Tamam. Yol hazırda var. Adamı dalıyorum. Sonra yerini gördüm. Tık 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 tık. Aldım. Şimdi demir kılıcımı alıyorum. Direkt dalıyorum adama. Dalıyorum arkadaşlar. Öldüm. Bile bile öldüm. Hemen etrafıma bakıyorum. Demirleri gördüm. Hemen alıyorum. Hemen demir kılıç, demir kılıç. Sonra bunları buraya koyuyorum. Sonra hemen bir tane yün alıyorum. Sonra ne yapıyorum biliyor musunuz? Yamaçlı paraşütü bekliyorum. Bekliyorum, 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 bekliyorum. Sonra buldum. Sonra buradan hemen bir tane daha yün alıyorum. İki tane daha yün alıyorum. Yine alıyorum. Sonra adamı bekletmemek amaçlı böyle gidiyorum. Elime kılıcı alıyorum. Pam diye yükseliyorum. Adamı göremiyorum. Çünkü bizim adam kesmiş oluyor ve yamaçlı paraşütüm boş yere gitmiş oluyor. Bu yüzden de pok gibi oluyor. Arkadaşlar yok böyle bir şey ama ya.
Hemen o zaman biraz umutsuzluğa kapıldık, kusura bakmayın. Hemen gidiyorum. Böyle gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Sonra da adamı almak için böyle bir yol çekiyorum. Sonra böyle çekiyorum. Adam var mı bakıyorum. Sonra devam ediyorum yoluma. Sonra kasılan bir kişi olmadığını görüyorum. Hemen bunları alıyorum. Sonra bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Okey. Sonra hemen ikisine de şöyle enchant veriyorum ikisine de. Arkadaşlar bakın arkadaşlar, bu bilgiler kaçmaz. Ben altın balta yapıyorum. Sonra adama dalıyorum arkadaşlar. Bakın bu taktikler kaçmaz. Geç. Sen gerizekalısın ya. Tam tek attı. Neyse arkadaşlar, burada bir videomuzun sonuna gelelim. Eğer videomu beğenseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Görüşürüz.